Arkadaşlar merhaba. Umarım iyisinizdir demek istiyorum ama birçoğunuzun üzgün olduğunun farkındayım. 2025 YKS yerleştirme sonuçları açıklandı ve adeta sütten ağzı yanan bir 2025 tayfa oluştu maalesef. Önümüzdeki yıl yoğurdu üfleyerek yiyecek bir grup oluştu otomatikman. Dolayısıyla 2026 yılında YKS'ye girecek olan tüm gençlerin çok daha dikkatli tercihler yapması gerektiği gerçeği önümüzde duruyor. Bu videoda tıp özelinde ancak diğer bölümleri de içerecek şekilde bu olumsuz tablonun neden oluştuğu hakkında konuşmak istedim. Gerek sistemsel olumsuzluklar ve gerekse kişisel strateji hataları neticesinde bu üzücü tablo oluştu maalesef. Videomu başından sonuna kadar dikkatle dinlemenizi, ders çıkarılması gereken hususlarda gerek mezuna kalan arkadaşların gerekse 2026 yılında ilk defa YKS'ye girecek değerli gençlerin gerekli dersleri çıkarması önem arz etmektedir. Şimdi gelelim acı reçeteye. Önce mevcut durum analizi yapıp ardından da tablonun ortaya çıkmasında etkili olduğunu düşündüğüm sistemsel etkiler ile kişisel strateji hatalarının etkilerini ortaya koymaya çalışacağım. Önceki videomda belirttiğim gibi birçok bölümde sıralamalar maalesef ciddi oranda öne çekmiş durumda arkadaşlar. Tıpta 29K'dan 25.5K'ya, diş için 45K'dan 38K'ya gibi. Örnekleri diğer bölümlerle zenginleştirmek de mümkün. Videomda bahsetmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Peki bu tablo nasıl oluştu? Neden oluştu? Hangi faktörler ne düzeyde etkili oldu? Şimdi bunları ele alalım. Sistemsel etkiden bahsetmiştim. Önce onunla başlayalım isterseniz. Kişilerin kontrolünde olmayan ancak doğrudan sıralamalar üzerinde etkiye sahip olan sistemsel etkilerin en başında kontenjanlardaki azalışlar geliyor maalesef. Tıp özelinde konuşacak olursak, devlet üniversitelerinde kontenjanların düşmüş olduğu ancak bu düşüşün çok fazla olmadığını biliyorduk. Bu noktada tıpta toplamda kontenjan artışlarından bahseden içerikler yayınlandı. O içeriklerde 600 kişilik kontenjan artışından bahsediliyordu. İşte bu noktada bir algı yanılsaması oluştu arkadaşlar. Ben hazırladığım videolarda devlet üniversiteleri tıp fakültelerine esas aldım. Çoğu arkadaşın devlet üniversitelerini tercih edecek olması bu kararda etkiliydi benim için. İlgiyi ve odağı devlet üniversitelerine çekerek biraz önce bahsettiğim toplam tıp kontenjanlarının arttığına yönelik algı yanılsamasına engel olmak istedim. Nitekim bu algı yanılsamasının sıralama sonuçları üzerinde maalesef etkili olduğu görüldü arkadaşlar.
Devlet üniversitelerinde kontenjanlarda az da olsa bir azalış olduğunu baz alan arkadaşlar tercihlerini daha temkinli yaptılar. Nitekim o arkadaşlardan birisi sonuçlar açıklandıktan sonra videoma bir yorum yaparak teşekkür etti. Ve bu teşekkür mesajı benim için çok kıymetliydi. Kendisi bilinçli tercih yaparak açıkta kalmaktan kurtulduğunu, daha düşük yerlere de yazıp akredite bir tıpa yerleştiğini yazmış. Hazırlamış olduğum ve videomda paylaştığım Excel dosyası sayesinde devlet tıplarda artış olmadığının farkında olduğunu belirtmiş ve teşekkür etmiş bana. Ben de şimdi sizlerin huzurunuzda kendisine teşekkür etmek isterim. Vermiş olduğum emeğin neticesini almış olduğumu görmek beni son derece memnun etti. Umarım başka arkadaşlara da faydamız dokunmuştur. Videolarıma ilgi gösteren, beğeni yapan, paylaşan ve abone olan tüm arkadaşlara bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun sevgili gençler. Konumuza tekrar dönecek olursak, kontenjan azalışlarından belki de daha önemli olan sistemsel etki bana göre talepteki ciddi artıştı. Nitekim gene tıp özelinde konuşacak olursak bu sene talebin oldukça fazla olduğu gerçeğiyle karşılaştık. Peki bunun ayak sesleri gelmiyor muydu? Geliyordu. Ancak bu kadar çok olacağı tam da kestirilemedi diyebilirim. Ben biliyorsunuz tahminler konusunda çok temkinli davranan birisiyim. Mesleğim gereği kesin konuşmayı ve modelleme yapmadan çok keskin tahminlerde bulunmayı sevmem. Nitekim bu konuda da keskin tahminler yapmadım. Ancak çok ısrar edilince kişisel olarak tahminlerimi belirtmiştim. Tıp genelinde bahsedecek olursak, tıp için 16K ile 17.5K olarak belirtmiştim. Bu tahminin de tamamen kişisel bir tahmin olduğunu, herhangi bir modelleme yapmadığımı da özellikle belirtmiştim. Tıp için videolarıma gelen kişilerin talepleri ışığında aşağı yukarı bir tahmin vermiştim. Tam olarak tıp özelinde tahminim tutmamış olsa da alt sınır tahminim olan 16K'ya yaklaştığını görmüş olduk. Sistemsel etkiye değindikten sonra şimdi diğer etkiye geçebiliriz arkadaşlar. Kişi etkisi de diyebiliriz buna. Sistemsel etki kişilerin karar veremeyeceği parametreleri içeriyorken, kişi etkisi kişilerin kendi iradeleriyle karar vermeleri sonucu oluşuyor. Bazıları tercihler konusunda çok katı iken bazıları ise daha esnek davranabiliyor. Örneğin benim de gözlemlediğim kadarıyla tıp tercihini düşünen arkadaşlar oldukça katı ve kararlı davranıyorlar. Diş tercihi de benzer özellikte bana göre. Bu da tabii eğer tıp olmazsa mezuna kalırım, bir sene daha hazırlanırım ve tıpa yerleşirim düşüncesini beraberinde getiriyor. Öyle de olunca tercihler daha katı ve kararlı bir hal alıyor arkadaşlar.
Özellikle sıralaması sınırda olan arkadaşlar için bu durum risk teşkil ediyor. Nitekim öyle de oldu ve risk gerçekleşerek maalesef bu arkadaşlar için olumsuz olarak sonuçlandı. Belki diş hekimliği yazsalardı o tercihlerden birisine girebilirlerdi. Ancak biraz önce de belirttiğim gibi kişilerin iradesi bu noktada önemli oldu. Beklentiler de gerçekleşmediğinden maalesef mezuna kalan çok sayıda arkadaş oldu. Mezuna kalmadan bu süreci tamamlayanlar da ya istedikleri üniversite ve illere yerleşemediler ya da daha az istedikleri bölümlere ve üniversitelere yerleştiler. Her iki durumda da mutsuz olan bir kesim oluştu maalesef arkadaşlar. Ben videolarımda bana gelen mesajları olabildiğince hızlı bir şekilde ve tamamına yakınını yanıtladım. Bu süreçte özellikle alt tercihleri çok dikkatli yapmalısınız şeklinde uyarı mesajlarım oldu kendilerine. Olası bir talep patlaması durumunda açıkta kalınmaması adına bu uyarıları tekrar tekrar yaptım. Videolarımdaki mesajlara bakarsanız uyarı mesajlarımı göreceksiniz. Tabii sonuçta nihai karar verici siz değerli öğrencilerdir. Bizim amacımız uyarmak, riskleri ortaya koymak. Ancak son analizleri beyninizde kendi parametrelerinizi dikkate alarak, kendi beklentilerinize ve şartlarınıza göre yaptınız. Ki doğru olanı da budur zaten. Bu noktada uyarıları dikkate alanlar bu süreci daha az zararla tamamlamış oldular. İsterdim ki herkes bu süreçten en az zararla çıksın. Ancak matematiksel ve istatistiksel olarak bu maalesef mümkün olmayan bir durum. Herkesin istediği sonucu elde etmesi ve optimum sonuca ulaşması teorik olarak olası değil arkadaşlar maalesef. Dolayısıyla herkes verdiği son kararlarla bu sınavın kendisi için son resmini çizmiş oldu. Sevinenler de oldu, üzülenler de oldu. Önemli olan bu süreçten çıkarılması gereken derslerin çıkarılması, yeni çizeceğiniz resimlerin bu deneyimler ile renklendirilmesi ve istediğiniz sonuçlara ulaşmanızdır arkadaşlar. Bu videomun mezuna kalmış olan arkadaşlara, 2026 yılında ilk kez YKS'ye girecek sevgili gençlere bir ışık tutmasını dilerim. Önümüzdeki yıl yapılacak olan YKS sınav maratonunun teorik olmasa da en azından bir iyi niyet dileği olarak herkes için iyi geçmesini diliyorum şimdiden. Unutmayın, hiçbir şey bitmedi. Her şey yeni başlıyor. Kazananlar için de henüz kazanamamış olup da kendi hikayesini yazmaya devam edenler için de. Her şeyin hepiniz için gönlünüzce olmasını dilerim. Kalın sağlıcakla. Beğenmeyi, paylaşım yapmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim.